Hepinize merhaba arkadaşlar. Legendary İkizler kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki yılbaşı, yani yılbaşının ilk günü arkadaşlar. Bugün aynı zamanda da 2021 yılının son günü arkadaşlar. Bakalım yeni yıl bize nasıl şanslar getirecek veya yeni yıl daha mı iyi olacak yoksa bu yıldan daha mı kötü olacak? Bakalım arkadaşlar. İnşallah çok iyi olur. Sizin de yeni yılınızı hepten kutluyorum. İnşallah derslerinizde, her şeyde inşallah yolunuz açık olur ve her işiniz rast gelir. Yani iyi gider arkadaşlar. Şimdi sözü canım kardeşim Elif'e bırakıyorum. Bakalım Elif'in yeni yıl hakkındaki düşünceleri nelermiş. Tontonum buyur.
Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Umarım hepinize yeni yılımız mutluluk, huzur ve sağlık getirir.
Evet arkadaşlar, Elif'in dediği de bu şekilde. Yeni yıl hakkında arkadaşlar bir sürü şey yapacağız. Şimdi sizin yeni yılınızı kutlamak istedik arkadaşlar. Yeni yılınız çok çok kutlu olsun arkadaşlar. İkimiz de çok çok kutluyoruz sizi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu yeni yılda bakalım koronavirüs salgını bitecek mi ya da bitmeyecek mi onu tam olarak bilmiyoruz. Ama inşallah biter diyoruz ve yeni yıla çok mutlu bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Ben de zıplayayım arkadaşlar şöyle hop. Evet arkadaşlar, sizleri gerçekten ama gerçekten çok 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 seviyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Yeni videomuzda birazdan sizinle beraber olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Sizi çok çok öpüyoruz. Bye bye.
Bye bye.